Feride.
Yusuf!
Feride. Feride gitme.
Kamran bırak beni. Beni mektebe bırakır mısın?
Feride. Yusuf.
Hadi.
Feride ne olur gitme.
Abi.
Feride gitti. Gitti.
Bana bak! Ne yaptın? Ne dedin?
Kamran, yemin ederim haberin olmadığını bilmiyordum.
Ne söyledin de gitti?
Kamran, korkutuyorsun beni.
Konuş o zaman! Konuş!
Kamran, canımı acıtıyorsun.
Lan sen benim sabrımı mı deniyorsun?
Bırak evlat. Bırak. Tamam. Bırak.
Feride'ye ne söylediyse çekti gitti.
Tamam. Ne söyledin mektepliğe?
Hiç. Billahi hiç.
O yüzden mi yüzüme bakmadan gitti?
Tamam.
Senin yaran var, gocunuyorsun. Ben Feride'nin bu kadar aşırı tepki vereceği bir şey söylemedim. Nikahtan daha evvel haberinin olduğunu bilmiyormuş. Öğrenince oldu ne olduysa. Ayrıca benden huzursuz olmasın diye onu rahatlatmak için gitmiştim odasına. Tamamen dostaneydi maksadım.
Külahıma anlat sen onu.
Tamam.
Başka bir maksadım olsa emin ol beni durduramazdınız Kamran.
Hop! Niye öyle ateş almış gibi çıktın konaktan?
Boş ver.
Boş vermem. Bak sen söylemezsen giderim ağzını burnunu acamat ederim seninkinin. Ne oldu?
Yalanını yakaladım.
Nasıl yalan? Hazmı kolay mı zor mu?
Şimdilik zor görünüyor.
Gidip döveyim mi seninkine ha? Karbonat niyetine belki hazmına yardımcı olur.
Gene de kıyamam ben ona.
Akşam kaçta geleyim almaya?
Gelme. Ben artık buradayım. Yatılıya devam. Hadi görüşürüz.
Geç hadi.
Oui?
Affedersiniz masör, girebilir miyim?
Bien sûr. Şşş. Kızlar, derse verin kendinizi.
altmış yedinci sayfayı okuyoruz Feride.
Matmazel Vales, siz devam edin.
Elemlerde gizli bir şefkat var gibidir. Şikayet etmeyenlere, kendilerini güler yüzle karşılayanlara karşı daha az zalim olurlar.
Geldiğini belli etmesen olmaz değil mi?
Olmaz.
Gene üzdüler mi seni? Hı? Bon, au coin. Allez. Önümüzdeki ders sekseninci sayfayı çalışıp gelin. D'accord? Zil çaldı. Cezan bitti Çalıkuşu.
En güzel şeyler hep çarçabuk bitiveriyor masör.
İyi misin sen? Hı?
Sağ olun. Ne oluyor size bakayım? Niye böyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsunuz?
Sana anlatacaklarımız var.
Senin, sizin. Siz arkadaş mı oldunuz bakayım? Hem Mari nerede?
Kocaya kaçtı o.
Ne?
Vallahi Fransız bir gazeteciyle kaçtı gitti.
Olacağı oydu.
Boş ver şimdi sen Mari'yi. Esas biz şimdi sana ne diyeceğiz onu dinle. Biz bir cemiyet kurduk. Erkekleri boğazlama cemiyeti.
Cemiyetimizin başkanı olarak da seni seçtik.